Ne güzel kekler. Ben kendim için bir dekor seçmeye hazırım. Vay canına, marmelat solucanları harika. Yine kaç tane olduğuna baksana. Şimdi tekerleği çevirme sırası sende. Korkarım daha az lezzetli bir şey alacağım. Biliyordum. Gerçek solucanlar iğrençler. Ay, ne kadar korkunç görünüyorlar. Bunu pastama koyamam. Yapacak hiçbir şey yok. İstesen de istemesen de zorundasın. Bunu görmemek için gözlerimi kapatacağım. Anneciğim hareket ediyorlar. Bu çok korkunç. Neden bu kadar az? Hepsini indirmeliyiz. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum Kate. Seni arkadaşım sanıyordum. Evet, çok da güzel görünmüyor ama benim hatam değil. Kurallar böyle. Bunu ağzıma sokmak istemiyorum. Solucanlar hareket edecek. Böyle bir şeyden kesinlikle kurtulmayacağım. İğrenç. Bunu dekorsuz bir pastayla hemen yemeliyim. Şimdi iğrenç. Solucanların tadı ıslattı onu. Sanırım yüzüme sürünen bir şey var. Hayır, sadece bu olmasın. Yine solucanlar. Onlardan bıktım artık. Saçında bile var. Bunların hepsi ne zaman bitecek? Daha dikkatli olabilir misin? Az önce burnumun altından bir solucan uçtu. Her şeyi yemen iyi oldu ve sadece benim marmelatları solucanlarım kaldı. Daha iyi bir dekor düşünemezsin. Eminim sadece pastamı süslemekle kalmayıp aynı zamanda daha lezzetli hale getirecekler. Bak ne kadar güzel oldu. Bunu denemek istiyorum.
Hello.
Ne kadar lezzetli olduğunu bilemezsin. Tek seferde tüm pastayı yemeye hazırım. Daha iyi bir kombinasyon düşünemezsin. Kate, bana da verir misin? Bir dilimcik olsa bile. Lütfen. Saçmalama, buna umma bile. Başka bir cevap beklemiyordum zaten ama neyse şimdi sana göstereceğim kızım. Bu ne böyle saldırı mı? Pastamı koruyabilirim. Bakalım kim daha güçlü olacak? Kendini savun. Sen kendini savun. Nasıl saldıracağımı biliyorum. Bu bir darbe. Sen çok iyisin. Pasta için her şeyi yapmaya hazırım. Kaybettim. Pastayı tadamayacağım. Bunu sana hatırlatacağım. Bende olgun ve yeni plan var. Ne yapıyorsun Mina? İşte bu. Pasta kesinlikle benim. Peki, çok güzel. Kirli. Önce ben döndürüyorum bunu. Hayır, beni uçurmak mı istiyorsun? Bu ne rüzgar? Olamaz. Bunlar acı biber. Sonunda tatlı bir şey aldın. Bakalım bundan nasıl başa çıkacaksın? Eminim bu sefer şans benim tarafımda olacak.
Sana jelibonlu gözler mi verildi? Bu haksızlık. Neden? Her şey adil. Kader böyle karar verdi. Şu şekerlere baksana. Üzerinde ne kadar güzel görünüyorlar. Aman tanrım, bu en iyi lezzet karışımı. Pastayı sonsuza dek hatırlayacağım. Ben de denemek istiyorum. Daha neler? Sen benimle paylaşmadın, ben de paylaşmayacağım. Deli kız, neredeyse beni incitiyordun. Ama şimdi kesinlikle pastama teşebbüs etmeyeceksin. Ya neden bana bu çatal verildi? Ellerimle yiyeceğim. Çok daha lezzetli. Ayrıca bir seferde ağzınızda çok daha fazla alabilirsiniz. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal ediyorum. Pasta değil, çok bir rüya gibi. Haklısın ama bir dezavantajı var. Çok çabuk bitti. Geriye sadece jelibon gözü kaldı. Ya da onu atsam ve yakalasam. Hayır, ıskaladım. Bunu nasıl yapabildim? Kaderin gerçek bir hediyesi. Yine de jelibon denemeye başardım. Şimdi acı pastanı ye. Onu hatırlattığın için teşekkürler. Tamam, dekorasyonla başlayacağım. Bu arada oldukça iyi çıkıyor. Bu renklerin ne kadar iyi birleştiğine bakın. Şimdi pastanın tadına ne olduğunu öğreneceğiz. Onsuz da yapabilirdik. Görünüşe göre hiçbir yere gidemeyeceğim. Bunu denemek zorundayım. Şimdiden acıyı hissediyorum. Biberleri sevmiyorum. Neden bu kadar az? Bir kere de birkaç parça al. Görürsün sen, bunun hiçbir faydası olmayacak. Beni küçümsemeye çalışma. Sonuna kadar bitir. Tamam. Umarım artık mutlusundur. Hayır, sanırım yangın çıkacak. Anneciğim, yanıyorum. Görünüşe göre abarttım. Tüm biberleri yememeye zorlamamalıydım. Dayan Kate, sana su dökeceğim. Çok iyi ya, teşekkürler. Önce çarkıfeleği ben döndürüyorum. Kaktüs, vay canına. Ama dikenli o. Onu nasıl yiyeceğim? Bir saniye. Sanırım burada bir hata var. Tekerlek kızartılmış üzerinde durmuş. Tamam tamam, hile yapamayacağım. Evet, beni kandıramazsın. Şimdi tekerleği ben çeviriyorum. Ve sezgilerim göre lezzetli bir şey alacağımı sakız. Sezgilerim beni yanıltmadı. Vay canına, ne kadar çeşit var. Bana bunlardan birini verebilirdin. Hayır, hepsini kendim denemek istiyorum. Renkleri birleştirirseniz çok güzel parlak bir şey olacak. Tanrım, ne kadar iştah açıcı kokuyor. Yemek yemek için kendimi zor tutuyorum. Bu gerçekten harika çıkıyor. Keşke böyle bir pasta alsaydım. Dekor için tüm sakızları kullanmak gerekli değil. Birini yiyebilirim. Haklısın.
Bak, bir kalp oldu. Ne güzel. Vay canına, bu doğru, çok tatlı. Bence tüm kompozisyonu mükemmel bir şekilde tamamlayacak. Bu dahice, sen harika bir dekoratörsün. Teşekkürler. Sonunda en önemli bir an geldi. Sahip olduğum şeyi deneyebilirim. Hiç şüphem yok, çok lezzetli olacak. Evet, yüzde yüz haklısın. Hepsini yiyene kadar durmayacağım. Kate, ama sen her tarafına bulaştırdın. Feribyan nerede? İtiraf et, sadece beni kıskanıyorsun. Vay canına, sakızdan baloncukları şişirebileceğimi tamamen unutmuşum. Belki de durmalısın. Bu balon çok beni korkutuyor, çok büyük. Tamam, buna bir son vermeliyim. Üzgünüm. Sen ne yaptın Mila? Senin yüzünden sakız içindeyim. Bu çok kötü. Ama senin hatan. Sana durmanı söylemiştim. Of, ne kadar dikenli bir kaktüs. Onu yiyemem. Bir şeyler düşün. Bunlar senin sorunların. Bir fikrim var. Onu hayata döndürmeye çalışacağım. Korkarım bu makas işe yaramayacak. Daha küçük bir şeye ihtiyacım var. Bunlar da çok büyük. Ama bunlar çok iyi. Kaktüsümü hemen kesebilirim. Bu dikenler ona yakışmıyor. Planın buymuş demek. Dahice. Teşekkürler. Umarım şimdi kaktüslü pastamı yiyebilirim. Ama neden bu kadar uzun sürdü? Zaten uykuya gidiyorum. Hey, uyan! Kendine ne izin veriyorsun? Acı çekiyordum. Çabuk pastanı süsle ve ye. Bildim. Kaktüsümü rende üzerine ovmamız gerekiyor. Sonra dekor için kullanmamız çok daha kolay olacak. Bak ne kadar iyice yaptım. Harika bir iş çıkardım. Çok sevindim senin için. Tadı nasıl olduğunu öğrenme zamanı. Kaktüs biraz acı ama yani genel olarak fena değil. İşte mükemmel. Pekala, şimdi ilginç bir şey olacak. Donat istiyorum. Bana donat hazırlayın. <laughs> Bu kolay bir şey.
Okay.
Tamam, yapacağız. İyi seçim. Ne? Yemek yapmaya başladılar mı? Pekala, hamur hazır. Donatları özel bir şekilde keseceğiz. Üç tane. Tam gereken. Tavayı ısıtmanın zamanı geldi. Asıl önemli olan doğru sıcaklığı ayarlamaktır. Daha fazla yağ.
Oh, come on!
Evet, kolay görünüyor. Hop, işte. Tom, büyük anneni kalp krizine sokma. Sakin ol, her şey tamamdır. Ups, sırada ne var? Ya, kesinlikle öyle. Tamam, sanırım bu kadar yeterli olacak. Şimdi ısınmasını bekliyoruz.
Ne? Zaten kızarttınız mı? Tamam, o zaman ben de koyacağım. Bir, iki, üç. Kabus. Yağ fışkırıyor ve ısırıyor. Tom, neden bu kadar çok döktün ki onu yani? Evet, donutlarımı kurtarmalıyız. Ne kadar korkunç. Sanırım bir şeyler ters gitti. Donatlarım mahvoldu. Hayır. Bu bir başarısızlık. Üzülme tatlım. Hadi ama. Ama benim donatlarım neredeyse hazır. Onları süsleyeceğim. Buradan keseceğiz. Evet. İnsan gözleriyle yiyor. Bu nedenle dış görünüş en önemli şeydir. Her şey mükemmel olmalı. Bellissimo. Evet evet oldukça iyi. Ama donatlarım süslemeden bile iyi olacak. İşte böyle. Çok iyi iş çıkardınız ya ben. Bir fikrim var. Biraz peynir. Süper. İşte böyle. Ve onu donat şekline dökelim. Süs içinde en sevdiğim Cheetos'u alacağım. Biraz çekiç işi. Donatın ne olduğunu biliyor mu acaba? Tamamdır. Onu süs olarak kullanıyorum. Hadi. Evet, güzel olmalı. Harika görünüyor. Ama bir şey eksik. Aa, büyük anne, bunu senden alabilir miyim? Tamam, al şunu. Teşekkürler. Tavayı atabilirsin ama ocak işe yarayacak. Sonra folyoya ihtiyacım var. Pekala, peyniri donatlarımı saracağım ve onları doğrudan ocağın üzerine göndereceğim. Bekleyelim. Görünüşe göre her şey hazır. Servis yapabiliriz. Harika. E, nerede kaldınız? Vay canına, ne kadar havalı ve çok farklı. Bununla başlayacağım. Vay canına, lezzetli görünüyor. Vay be, ve içinde de dolgu var. Bu gerçekten lezzetli. Peki hala burada ne varmış? Güzellermiş. Deneyelim. Bu sade bir donat mı? Peki değil. Bu ne peki? Vay canına, bu peynirli donat. Bu harika resmen. Yine de tatlıyı daha çok seviyorum. Şef, sen kazandın. Evet, biliyordun zaten.
Pekala, sıradaki sandviç. Sorun değil. Hayır, beni yenemezsin.
Okay.
Oh, bunu biliyorum. Ama tatlı bir sandviç yapacağım. Biraz Nutella'ya ihtiyacım olacak. Tamamdır. Sürelim. Hazır. Bundan sonra marshmallow'a ihtiyacım var.
Come on!
Mükemmel. Harika. Ve tabii ki çikolata.
Oh, really?
Ayrıca gökkuşağı jelibonlar da eklemeliyim. Sosu unutma. Güzel olacak, tatlı ve güzel, hazır. Birazdan şundan ekleyelim. İşte böyle. Hazır.
I've got it. Oh, come on!
Kabus ne kadar şeker. En sıradan sandviçimi yapacağım. Biraz jambon, peynir. Ve geriye kalan tek şey hepsini kızartmak.
Awesome!
Harika.
Okay.
Ve şimdi çeviriyorum. Ve hazır olacak. Tanrım, hiç ilginç değil. Pekala, ekmekleri iyice kızartırız. Perfecto. Marul yaprağı, domates ve şimdi sandviç ve etsiz mi? Bu ne böyle? Gizli içeriğim Fransız salyangozları. İşte böyle. Korkunç. Bu güzellikleri kabuğundan kurtarmalıyız. Şu an kendimi kötü hissedeceğim. Hey. Bu lezzetleri asla anlamayacağım. Ayrıca kabuklar da var. Bu midye sandviçime çok yakışacak. Bu iğrenç bir şey. Vay canına, çok korkunç. Buna yüksek mutfak diyorlar. Bir şey eksik. Tabii ya. Dor bleu peyniri. Deniz ürünleriyle harika gidiyor. O kadar yeter. Bu son damlaydı. Büyük anne dayan.
Oh, man!
Pekala, işte hazır.
I've got it.
Kabus. Peki ne var? Hazır mısınız? Vay canına, güzel sandviç. Bununla başlayacağım. Ay, bu ne? Bu iğrenç bir şey. Korkunç. Berbat.
Oh, no!
Bu daha lezzetli görünüyor. Deneyelim. Nefis. Tatlılara bayılırım. Çok lezzetli. Pekala, sonuncusu.
Ne kadar lezzetli. Bu süper resmen. Büyük anne çok iyi. Tebrikler. Yaşasın, yaşasın. Peki sırada ne var? Şimdi Sezar istiyorum. Süper. Sonunda. Peki ne ki o? Hadi başlayalım. Domatesleri kesmek göründüğünden daha zor. Bu ne böyle? Dayanın domatesler. Sizi göstereceğim. Hey, ne yapıyorsun sen? Dikkat et genç adam. Bu çok kolay. Bak. Bir ve iki. Bir ve iki. Bir ve iki. İşte hazır. Marul yapraklarına ekliyoruz. Peki tavuk olmadan olamaz tabii. Bol bol. Hazır. Harika. Beceriksizler. Bir fikrim var. Biraz taze roka. Ve bol miktarda tereyağı ekleyelim. Hepsi bir karıştırıcıda ve iyice çırpalım. Açıyoruz. Hazır. Kendini beğenmiş. Küçük bir tencereye ihtiyacınız olacak. İçine her şeyi döküyoruz. O ne yapıyor ki? Hiçbir fikrim yok. Çok garip. Tamam neyse. Büyük bir şırınga ve bir tüp. Ve sihir oldu. Moleküler mutfaktan sosis.
Okay.
Marul yapraklarını,
Come on!
domatesleri ve tabii ki tavuk.
Come on!
Bu tür parçalar oldukça uygundur. Ve biraz kraker. Ve tabii ki peynir. Çıtır çıtır olacak. Hazır. Kesinlikle neredeyse unutuyordum. Biraz peynir rendelemeliyim. İşte böyle. Hey, neler oluyor? Sebzeleri kesmek çok eğlenceli. İşte yine işe yaramıyor. Buldum. Bende harika bir sakızım var. Onu marul yaprağı olarak kullanacağım.
Okay.
Marmelat gözüyle süsleyeceğim.
Awesome!
Marshmallow ve jelibon solucanlarını ekleyeceğim.
Çılgınlık. Hazır. Bu ne ya? Kate, hazırız. Pekala bakalım. Şununla başlayacağım. Aa, peki ne bu? Ay, berbat bir şey. Kesinlikle hayır. Burada neyimiz varmış? Evet. Sade salata. Sıra dışı bir şey yok. Ve burada ilginç bir şey var. Hmm, ama bu çok lezzetli. Bu kesinlikle kazandı. Yaşasın. Evet, zafer. İlk meydan okumada herkesi neler bekliyor? Vay canına, bu limonata mı? Vay be, görünüşe göre büyük anne yemek yapmaya başlamak için sabırsızlanıyor. Dikkatli ol, büyük anne limonu düzgün dilimlere ayırmaya başlıyor. Onları büyük bir bardağa biraz da şeker koyuyor. Sakin ol büyük anne. Bu limonlar size ne yaptı? Sakin ol, her şey yolunda. Gazlı su ekliyoruz. Pekala, şimdi karıştırıyoruz. Biraz buz ve nane. İyi iş çıkardın büyük anne. Şimdi şefin sırası. Şimdi size gerçek limonata nasıl hazırlanacağını göstereceğim. Bu arada benim özel tarifime göre başlamak için salatalıkları ince bir şekilde doğruyorum ve dilimleri sarıp ve bir bardağa atıyorum. Ah ne koku. Bardağa yeşil çay ekliyoruz. En sevdiğim. Şimdi limonu kesiyoruz. Limonata bir dilim ve süs olarak bir dilime ihtiyacımız var. Salatalıkla süsleyeceğiz ve taze nane. İşte böyle. Mükemmel. Vay be, ne kadar havalı. Hmm, ups, bu gazoza kapatırmışım kendimi. Durun bir dakika. Bu da iyi bir fikir. Gazozu bir bardağa döküyoruz. Ah evet, meyveleri harika olacak. Şeker ekleyelim. Ne kadar tatlıysa o kadar iyi. Şimdi hepsini çırpıyoruz. Ortaya çıkan şeyi gazozumuza ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Meyve şurubu. Daha da tatlı, daha da lezzetli. Limonatayı süsleyelim. İşte böyle. İyi iş çıkardın Jane. Şu limonataya bir bakın. Bence Mary'nin kesinlikle hoşuna gidecek. Yoksa büyükannesinin tarifini daha çok sevecek mi? Ya da şefin nefis limonatasına ne dersin? Çabucak öğrenmek istiyorum. Hadi çabuk dene Mary. Hmm. Önce şefin limonatasını deniyor. Ne? Görünüşe göre Mary bu limonatanın tadını hiç beğenmedi.
Oh.
İnanılmaz. Peki denemeye devam ediyoruz. Büyük annenin limonatası fena değil. Geriye sadece ablasının limonatası kaldı. Mary onu en çok sevecek mi? Vay be, evet. Bir kazananımız var ve bu da Jane. Hak ettiğin zaferi için tebrikler.
What?
Vay be, kaç ürün var. Peki ne pişireceğiz? Balık mı? İşte bu. Şimdi bu yemeği pişirmede ustanın kim olduğunu göreceğiz. Görünüşe göre büyükanne boşta zaman kaybetmemeye karar vermiş. Her bir parça balık alıp tavaya koymuş. Hmm, tamam, büyük annem gibi yapmaya çalışacağım. Ve bu koku ne ya? Tamam, sanırım işe yarayacak. Şimdilik oyun oynayabilirim. Tamam, balıkları çevirmenin zamanı geldi. Biraz tuz, şimdi biber. Çok güzel, çok iyi. Ne? Görünüşe göre burada kimse balık pişirmeyi bilmiyor. Neyse, şimdi size her şeyi göstereceğim. Öncelikle biraz portakala, biraz baharata, biraz yağ ihtiyacımız olacak. İşte böyle çıtır çıtır ekmeğimize balıkları daldırıyoruz ve kızartıyoruz. Neredeyse unutuyordum. Bunların hepsine ihtiyacımız olacak. Evet, harika. Hepsini karıştırıcıya atıyoruz. Tadı için biraz portakal suyu. Ah, şimdi sosumuzu çırpma zamanı. İnan bana bu kadar lezzetli bir şey denemediniz. Bu arada balığımız iyice kızardı. Bir tabağa koyuyoruz. Şimdi en sevdiğim yemek servisi. Benim restoranımda böyle balık servis ediyoruz. Kireç ve özel sosumuz. İşte böyle sonunda biraz yeşillik de mükemmel. Hmm, kızım yangın çıkarmaya mı karar verdin? Hadi dikkatli olmasın Jane. Balığına ne olduğuna bak. Ama artık hiç zaman kalmadı. Balıklarını böyle servis etmen gerekecek. Dürüstçe söylemek gerekirse pek iyi görünmüyor. Büyük annenin balığı hakkında öyle söyleyemem ama mükemmel pişmiş. Sonunda şefin yemeği. Evet, böyle bir porsiyon restoranda bile takdir edilir. Mary onu sevecek mi? Şimdi öğreneceğiz. Görünüşe göre Jane'in hemen dislike koymuş. Şimdi büyük annenin yemeği çok lezzetli ama belki Mary henüz şeften balık yemedi. Bakalım, görünüşe göre restoran yemekleri Mary'nin ağız tadı için hiç uygun değil. Üzgünüm şef ama bu sefer büyükanne Mary'nin kalbini fethetti. Üçüncü tur zamanı. Tamam bakalım. Vay be kek. Katılımcılarımızdan hangisi en iyi? Büyükanne tabii ki pişirmekte çok iyi. Hemen hamuru pişirmeye başlıyor. Bu hıza bakın. İşte bu. Harika. Büyükannem gerekli tüm malzemeleri ekledi. Çırpma zamanı. Hamur gerektiği gibi çırpıyor. Ve tabii ki kek kalıpları olmadan hiçbir şey yapamaz. Ne kadar güzeller. Hamuru dikkatlice bu şekilde kalıplara döküyoruz. İşte böyle. Geriye kalan tek şey kekleri fırına koymaktır. Harika. Aferin büyük anne. Şimdi tek yapmamız gereken beklemek. Şefte işler nasıl gidiyor? Görünüşe göre hamuru neredeyse hazır. Şimdi meyveleri koyuyor. Vay canına. Meyveleri hamurla birlikte çırpıyor. Ne kadar güzel. Sırada ne var şef? Kalıbı çıkarmanın zamanı. Güzel kırmızı şeyi büyük bir kek kalıbına döküyoruz ve fırına gönderiyoruz. Süper.
Vay canına, ne kadar havalı. Bende ne var? Ay hamuru nasıl yapacağım ya? Çok sıkıcı. Bir fikrim var. Geçenlerde hayat hilesi gördüm. İşte bu, bu çok dahice. Bu kadar basit bir şekilde kek yapabilir miyim? Ve bu kadar havalı mı olacak? Tamam, karar verildi. Hadi bakalım. Şimdi bu hayat hilenin nasıl çalıştığını göreceğiz. Süte kakao tozu ve biraz çikolata şurubu ekliyoruz. Tamam, şimdi çırpıyoruz. Ortaya çıkan şeyi bir bardağa döküyoruz. Bu tarif için fırın işe yaramaz. Başka bir şey bulmamız gerekiyor. Mikrodalga fırın. Harika. Bardağı mikrodalgaya koyuyoruz. Şimdi tek yapmamız gereken beklemek. Ah, ve büyük annemin kekleri hazır galiba. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ay ne koku ama. Kekleri bir tabağa koyduk. Üstüne biraz pudra şeker ve görünüşe göre şefin pastası da hazır. Baksanıza, çok yakışıklı ve güzel bir şey. Ve tabii ki şefin özel servisi olmadan hiçbir şey yapamayız. Ne kadar krem şanti var. Aferin, bravo şef. Benim kekim de hazır. Umarım bu hayat hilesi beni hayal kırıklığına uğratmaz. Kekim de gerçekten lezzetli olur. Gerçekten sevmeli bunu Mary. Eminim torunum doğru seçimi yapacaktır. Benim kekleri en iyisidir. Hmm, nereden başlasam? Buna baksam mı? Garip ama iyi görünüyor. Şimdi deneyeceğiz. Ee, yani fena değil. Tamam, burada ne var? Bunları deneyeceğim. Hmm, bu da fena değil. Ama beni mutlu etmedi. Vay canına, ne büyük bir kek. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ne kadar lezzetli. Evet, bu kek kesinlikle en iyisi. Yaşasın, şefin pastası en iyisi oldu. Böyle bir tatlıya kimse dayanamaz. Burada kaç tane ürün var? Bu sefer ne pişiriyoruz? Çorba mı? İşte bu. En sevdiğiniz çorba hangisi? Yorumlarda yazın ve belki bir sonraki videoda kahramanlarımız onu hazırlayacaktır. Görünüşe göre şef çorba pişirmeyi ciddiye alıyor. Kaç farklı malzeme aldı baksanıza. Şimdi biraz krema ve tereyağı, işte böyle. Biraz da baharatları ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Sakin ol şef. Görünüşe göre bu çorbanın malzemeleri asla bitmeyecek. Şimdi de karidesler. Görünüşe göre Jane çok eğleniyor. Baksanıza. Hey, yemek pişirmeyi daha ciddiye alma vakti geldi Jane. Büyük anne zaten gerekli tüm sebzeleri kesmiş. Vay canına, görünüşe göre mantar çorbası bizi bekliyor. Muhtemelen büyük anne bu mantarları kendi kendine topladı. Ne kadar harika, krema da ekliyoruz ve çırpıyoruz. Süper.
Büyükannenin çorbası ne kadar güzel. Gerçekten hiçbir şey hatırlamadım. Ya bunu koydu sonra sanki. Belki de bunu. Ya fena değil ama bu değil. Aa, peynir. Onu buraya bırakıyoruz. Evet, şimdi de karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Ve çorba pişirmek o kadar da zor değilmiş. Şimdi biraz havuç atalım. Harika. Vay canına, ne kadar havalı bir şey var. Hadi çırpıyoruz. Sanırım bunun yapmanın zamanı geldi. Bu çorba mükemmel. Bu arada benim özel tarifim. Nasıl büyük anne? Ya bu ne amatörler? Son dokunuş kaldı. İşte bu. Kimin çorbasını Mary'nin kalbine kazanacak? Jane'in çorbası çok sıra dışı olmuş. Gerçekten özel büyükannenin mantar çorbası var ama şefin enfes çorbası daha da kötü görünmüyor. Karar senin Mary.
Bununla başlayacağım. Tuhaf kokuyor. Ey, bu mantar mı? Mantardan nefret ederim. Sıradaki. Pekala, burada ne var? İlginç görünüyor. Hayır, hiç de öyle değil. Şimdi üçüncü çorba. Tam bir pisliğe benziyor. Tadına bakalım. Vay canına, bu yediğim en güzel çorba.
Vay canına Jane, tebrikler. Sadece inanılmaz bir zafer.